Ay dayı. Süper ayı macerası oynuyoruz. Hemen şuradan bir kaydına geçelim. Çünkü birazcık tamamdır. Yüzyıllar, bir dakika. Yüzyıllar boyunca ayı yönetimi. Kraliçe ve Ayı Kraliçe sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasında denge mükemmeldi. Ta ki arı kovanda farklı türden bir bal üretilmeye başladı. Kısa sürede bu yeni lezzet ve bu mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balın tüketilen canlılar kısa süre içerisinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başlarlardı. Kimse arıların neden kendi kralına zarar vermeye başladığını bilmiyordu. Ve krallığı sakinliğe karşı koyamayacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayı köyünü bastı ve herhangi bir isyanı önlemek için onları hapsetti. Neyse ki bir ayı saldırıdan kurtulmayı başarmıştı. Ama şimdi insanların kaderi onun omuzlarındaydı. Tabii omuzu varsa. Dünyanın bir kahramana ihtiyacı vardı. Dengeyi yeniden kuracağım. Bu mor kıyameti sona erdirecek birine. Bizi kurtaracak mısın be yani? Ben buna bomba diyeceğim. <laughs> Ne yapayım baba ya, sana benziyor bu. Bombaya benziyorsa like atın. Aa, bu benim. Mini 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 mini. Ha? Ne oldu? <laughs> Seslendirme yapıyorum. Neyse. Hop. Anam. Be. Don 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 don. Tüh, bakın kritik atacağım. Tak. Tak. Ana böyle bir şey mi varmış ya? Böyle bir şey mi varmış? Yallah. Yallah. Anam olmadı. Tık. Anam olmadı. Hop. Of, nasıl vurduğumu gördünüz mü? Ve son kritik vuruş sanırım bu. Hadi hadi hadi.
Bak uzun atlama. Hup hup hup. He böyle olur. Ben yaparım. Lan canım gidiyormuş böyle. Neyse canım fullledik. Tup tup hop. B. Saldığı B tuşu. Şunun üzerinde. Şunu alayım. <laughs> Götürüyorum. Hey, hey Bombo. İşte buradasın. Hala buraya gelmeden önce saklanmayı başardım. Sen aralığı tuzak etmediği tek ayısın. Tuzak. Bence dostlarımız özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Arala ayık kaplumbağa. Arala ayıları kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Neyse kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Hadi gidelim ve biraz özgürlük dağıtalım. Sonra Karlı Vadi'ye gidebiliriz ve daha sonra Breton Çölü'ne gidebiliriz. Bence çok iyi olacak arkadaşlar. Bir de bunun devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 3 like gelsin. Hup hup hup. Gördünüz mü hareketi? Hop hop. Aa, iki kez zıplanıyor muymuş? Bak bir de arkadaşlar sizin için deniyorum. Ben bunu oynamıştım. Mobile sadece bizi yavaşlatıyor. Ona değsek de sıkıntı yok yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Çünkü o da 5 tane ayı kurtaracağız. Tabii 8 tane ayı var. Ben 5 tanesini kurtarmıştım. Bu yüzden 5'inin de yerini biliyorum. Öncelikle bir tanesini kurtaralım. O da Tommy. Tommy'yi kurtaralım. Zaten dördüncü şey Kaplumbağa Kralı. Dördüncü şey Kaplumbağa Kralı'nı yenmek. Yani Kaplumbağa Golem. O çok güçlü. Turtle Town. Yani Kaplumbağa Köyü'nün sonu olayları önce güzel bir yerdi. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağayla konuşmaya çalışın. Bazı kaplumbağalar mor balı bulaşmış, onlara dikkat edin. Kuyunun yakında şüpheli sesler duyuldu. Kontrol etmeliyiz. Diyor. Yup, yup, diyor. Selamünaleyküm. Bunlar da köyün yerleri kokuyor. Bize yardım etmelisin. Ederim tabii.
Şu iki kişiyle konuşalım. Neyse ki köyün bu bölümünde bal yok diyor. Köyün üst kısmı bol balla dolu. Zehirli kaplumbağaların buraya gelmesini önlemek için merdivenleri indirdik. Merdivenleri kaldıracağız. Lala mobalı yapmaya başlamadan önce yerler sevinç doluydu. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben size ne yapacağım? İlk kişi olan Tom'u kurtaracağım. Tom burada. Oynayacaklarını. Tıp tıp tıp. Kaç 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 kaç. Tıp tıp. Tanım. Selam. Selam Tom. Kurtaralım şimdi bunu. Ve kurtardık. Tommy. Tommy Million. <laughs> Bilenler vardı herhalde. Anam. Aa, mobile. Mobile'dan korkmuyor da değilim. Tamamdır. İlkini kurtardık. Bu özgür bırakabilmek için arkadaşlar. Bir de şurada da bir kaplumbağa evi var ama ben oraya gidemiyorum nedense. Oynayacakları önemli, oraya gitmeye çalışın. Giderseniz de bana haber verin. Tuh! Osmanlı tokadımın gücünü görün. Tamamdır. Şimdi bizi kurtaracak şey tam burada mesela. Tıp tıp. Şimdi ilk önce şuradakini kurtaralım. Hıp! Lan vuramadım. Bak burası Bilgin. Bilgin'in eviymiş burası. Bir de bu bize bir şey yapmıyor. Anam. Ay. Yakaladım. Şansıma da mavi yakaladım. Heh. Hop. Tamamdır. Şimdi şunu kurtaralım. Anam. Dönüyor dönüyor. Başım dönüyor. Ay, ben nasıl çıktım oraya? Yok anam. Aa, düşmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ya düştüm ya. Hop hop. Aa, aa. Ya bak. Hop hop. Aa, benimki tırmandı. Yok. Şimdi şunu kurtarabilmek için öncelikle bu <gasps> Lan ben birazcık fazla mı ileri gittim? Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Kaçma. Anam.
Şimdi hop. Aa. Hop. Aa. Oh. Bu oldu valla. Yup. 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 Aldım. Şimdi hop hop. Hop hop. Anam. Olmadı. Anam olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Anam. Abi. Abi olsana artık ya. Bir saat uğraştım yani. Yup. DJ'yi kurtaralım. Kurtaralım DJ'yi. Aa, gel lan buraya sen. Hoppa. Ya. Dur. Hop hop. Aa. Ya uf. Ya. Allah. Huh. Tamamdır. Şimdi oraya gelmesini beklemem lazım. Merak etme, geliyorum DJ. Bir de diğer yerlere yapamıyoruz. Hop hop. DJ P. Anam olmadı. Neyse. Hı. Zaten su zıplamayla. Boing. Boing. Bak. Bu mor partiküller çıkan. La. Vay şu da. Ya Allah. Gel lan buraya sen. Tamam da. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Şimdi şunu açalım. Sonra şunu açtık. Şunu açtık. Tamam. Yolladık bu topu. Şimdi bunu kapat. Sonra maviyi kapat. Ve şunu aç. Aa, olmadı. Olmadı ya. Çok kötü. Hemen. Yok, tamam. Tamam. Tamam, bunu açtık. Ah, yeşil açmadım ya. Neyse böyle yapalım. Bence ben bunu yaparım ya. Anam yeşil. Ay. Tamam. Şimdi yeşil de bekliyorum. Çektim. Şunu çektim. Sonra şunu çektim. Aa, olmadı. Ben şimdilik şunu açayım. Şunu da açtım. Tamam. Açtım. <clears throat> Ah ya, olmadı. Neyse. Her şeyi açtık. Şunu açtık. Şunu açtık. Sonra şunu açtık. Tamamdır. Bu zordu vallahi ha. Neyse. Ben bir anda mor balıktan korkuyordum arkadaşlar. <gasps> Oğlum. Bak orada bir yer var. Bunlar yeniden doğmuş. Doink doink.
Şimdi hüp hüp mü? Ana. Anam. Ve hop atlatıyorum vallahi. Koş koş koş. Şimdi.
Anne resmini görmüyor.
Tüh.
Buraya kalk.
Hı?
Yukarı kaldır şimdi. Aynen şimdi yukarı kaldır. Olmadı. Gene elini yaptı.
Bu bana videoda spam. Yap bir gider.
Adını unuttum. İbrahim gibi.
Şunu açtım. Bak geliyor. Geliyor, canımı azaltacak.
Neydi adı ya?
Bak 3 tane var ama ben devam etmek istiyorum. <laughs> Vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki. Gel lan bu. Al sana. O da gitti.
Neyse unuttum.
Hop. Anam. Mabala değdik ya. Mabala değiyorduk hep seferinde. Al sana. Şimdi bunu kurtaralım. Ah, ben bunu yapmıştım. Kutusuz da yapılıyor arkadaşlar. Ana! İşte böyle. Bob. Bob'u özgür bıraktık. Dördünü de özgür bıraktık. Ama 5. ayımız da tam kuyunun içerisinde. Tıp. Atlıyoruz ve işte kaplumbağa golemi. Ve şurada da bizim arkadaşımız. Bey, beni kurtarmaya geldin. Dikkatli ol. Kaplumbağa golemi çok tehlikeli. Bize saldırdığında saldırılarından kaçmanın ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen taşlara da dikkat et. Sana inanıyorum bey. Dikkat et, sana saldırıyor. Aa! Neden bu böyle? Çok zor, çok zor arkadaşlar. Aha. Şimdi hop kaç. Ve tam isabet. Bubi. Anam. Hop. <laughs> Nope. Anam. Of. Aa. İstemiyorum, istemiyorum. Ha. Tamam, şunu şöyle vurduk. Tamamdır. Şuradaki kalbi almam lazım. Kalbi al, kalbi al. Kalbi al. <laughs> Ne oldu, gelemiyor musun? Anam. Oo, bir kalp, bir kalp. Bir kalbim kaldı. Şu kalbi alayım. Ölürsem. Hadi, hadi. Aa, vurdum. Vurdum bir tane. Aldık. Öldü işte bu. Let's go. Ben bunda bir kere ölmüştüm.
Çok zor ya. Çok zor. Çok zor bir golemdi. Çok zor boşlardan bir tanesiydi. B.
Hani babam bir arasın.
Artık geri dönebiliriz ama o 3.
Anne hiç sormamış.
Şunu bulamadık. Herhalde bir tanesi oradaki kaplumbağa evinde ama ben oraya nasıl gideceğimi bilmiyorum. Yoksa orası boş bir yer olarak sayılmaz. Yoksa orada bir şey olmaz yani. Şimdi hüp geri dönelim. Oh be, kurtardık sonunda. Hop ana selamun aleyküm. Arkadaşlar bir de ben oradan atladım ama sadece bu bir oyun.
Babam araydı soraydı.
Sadece bu bir oyun. Bu yüzden siz sakın öyle yüksek bir yerden atlamaya çalışmayın. Heh, Karlar Vadisi'nin kilidi açıldı. Şimdi oraya gidelim. 5 tane bulduk. Yuppa. Ve işte bu. Arkadaşlarınız olursa bu da... Burası da neresi? Lan tuvalet. <laughs> Ne yapıyor takım? Lo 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 lo. O takım. Anam. Hop. Boing. Anam. Bir de suyu hop hop. Hadi şurada tamamdır. Hop. Çarkımızı mı çevirsek acaba? Bir çarkımızı çevirelim yani. Hemen şu çark çevirmiyoruz. Çarkı çevirmiyoruz. Aa, selam. Beni golem mağarasından da kurtardığın için teşekkür ederim. Rica ederim. Şimdi yo. Aha. Şurada bir yer varmış. Yok. Tamamdır. Şimdi artık Karlar Vadisi'ne geçiyoruz. Arkadaşlar ben de bu yeri seviyorum. Ama birazcık zor bir bölüm. Yani bu sefer koca geyikle ve şeyle savaşacağız. Koca ayakla. Ben koca ayakı hiç öldüremedim. Tam o sırada kalmıştım. Sizinle birlikte bugün bunu öldüreceğiz. Ve sonracıma da bu oyunu büyük ihtimalle bırakırım. Çünkü arkadaşlar bir de bu bir. Bu da iki. Arkadaşlar maalesef ki
O zaman yan etki yapıyor anne kuzu
bu attığım son video olabilir. Çünkü abim bu telefonu sahip olmak istiyor. Yine de siz like atmayı, abone olmayı devam edin. Bak bir tane şu şurada ama çok zor.
Hastaneye dedi Fadiye bir
Gel lan buraya sen.
İşte için kol bulmamız lazım. Anam. Of, bu bir, bu iki. Yok bu üç. Anam bu dört. Of, zordu valla. Abi ben şöyle gidelim. Hı. Bulamadım. Bulamadım. Hı. Bak şöyle. Bu bir. Bu da iki. Hoppa. Geçtim. Bu bir. Bu iki. Bu da üç canım. Ay. Ya. Anam. Penguin. Kaçın. Cansever kaçın. Ana. Gizli bir yer buldum. Lan. Çok gizli bir yer burası. Görmedim bu. Yalnız ben üstte nasıl çıkacağım? Bunu bulabilmemiz için kol bulmamız lazım. Şöyle. Aa mavi. Mavi. Böyle yapabiliriz abi. Tamam. Şimdi buna ne zıplayacağız? Tup. Aa, şöyle. Wii, buzdan kayacağız. Tamamdır. Abi sen iyi misin? <laughs> Penguen donmuş. Dur şu penguene yardım edeyim. Tamamdır. Şimdi ilk bu parkuru yapacağız. Bunda ben çok fazla eğlenmiştim. Bak şurada bir tane var mesela. Anam. Bir de bunlar mobilden yedikleri için de delirdiler. Hop aldım. Şimdi hızlıca koş. Hop. Let's go. Ve hızlı koy. Ve hızlı kurtaracağım. Hop be. Tamamdır. Şimdi kaç. Bir canımız büyük bir ihtimalle gidecek arkadaşlar. Siz yine de benim kanalıma gidersem de abone olup like atmayı unutmayın. Korktum. O şurada cama, şurada cama. Oh. Oh. Şimdi yapboz yapma zamanı. Dup, bup, bup. Şunu aldık. Arkadaşlar bu bölüm biraz daha zor. Ben burayı geçemedim mesela.
Hani ikimiz tek gitseydin şey yapardım da Mehmet de yanımızda olduğu için şey yapmadım. Aha, Mehmet onunla kalacak. Mehmet kalacak abla.
Abla gelecek ki ertesi gün şey İbrahim'e gelecekler ya. İbrahim yukarı gidiyormuş. Onunla gidecekler. İbrahim aşağı gelmez, ondan tekrar aşağı geliyor. He. Annem hadi görüşürüz. Sen şeylerini hazırla.
Bak şudur. Kral var.
Haydi. Siz de kendinize dikkat edin. Tamam. Tamam hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Akıllı bulduk. <laughs> Alkalı açtım. Seni kurtarmak için ne yap? <gasps> Oğlum oh, gelmiş gelmiş. Lan Yosa gel. Yosa gel. Ne?
Utku, ayakta duracaksınız. Horon oynayacaksınız.
Arkadaşlar. Neyse. Sanırım son videonun ve son video ve son videonun videomun ya da ya son videomun ya da maalesef ki videomun sonuna geldik. Ulan siz de istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu geyiği öldürerek videoyu bitireceğim. Hoşçakalın ve bay bay.